Piyasada dönüş başlıyor olabilir. Dün Trump konuştu. Bugün de Powell'ın konuşması var ama piyasalar ılımlı seyrediyor arkadaşlar. Eğer dün işlem aldıysanız, hala devam ediyorsanız piyasaları dipten yakalamış olabilirsiniz. Bugün önemli gelişmelerden sonra eğer her şey beklediğimiz gibi giderse gerçekten dipten yakalamış olabilirsiniz. Bütün zararınız çıkabilir. Ben sizlere bu videoda Bitcoin'in, Ethereum'un, Bitcoin dominansın, L T C'nin son durumunu anlatacağım. Ayrıca Ethereum'daki son duruma bakacağız. Bitcoin E T F'lerine, kriptolardaki hacim akışına, likidasyon seviyelerine, altcoin'lerin son durumuna bakacağız. Ama sizlerden ricam, videoya başlamadan önce gelip buradan videomu beğenirseniz, aşağı bir yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her zamanki gibi piyasanın genel durumuyla başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ethereum çok çok ucuzladı. Hatta Ethereum'un işlem ücretlerinden kazandığı para Solana'nın ve Tron'un gerisinde kaldı. Hatta Ethereum'un kendi içerisinde yaşadığı sorunlara rağmen yedi Şubat'ta bir günde sekiz yüz otuz üç milyon dolarlık Ethereum alındı ve bu şimdiye kadarki bir günde alınan en yüksek Ethereum oldu. Yani insanlar ne olursa olsun Ethereum almaya devam ediyorlar. Çünkü Ethereum fiyatı Bitcoin karşısında iki bin yirmiden beri en düşük seviyelerine gelmiş durumda. O yüzden buralardan gelecek ufak bir tepki bile, Bitcoin karşısında ufacık değerlenmesi bile Ethereum'u tekrardan üç bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz, altı bin, yedi bin dolarlara kadar çıkarabilir. Ethereum'un buralara kadar çıkması altcoin'lere de devasa para girişlerine sebep olabilir. Gelelim Trump'ın konuşmasına. Dün Trump konuşma yaptı. Alüminyum ve çelik ithalatına yüzde yirmi beş gümrük vergisi uyguladığını söyledi. Ama piyasalar bunu çok takmadı arkadaşlar. Çünkü sürekli bunu zaten söylüyordu, dile getiriyordu. Daha önce her söylediğinde sert düşüşler yaşıyorduk. Bu sefer söylediğinde o kadar karar etkili olmadı. Piyasalarda ciddi bir düşüşe sebep olmadı. Hatırlarsanız dünkü videomda söylemiştim. Geçen hafta piyasalar sabahları yükseliyordu. A B D piyasaları açılınca Trump'ın tarifelerle ilgili açıklamasından sonra piyasalar tekrar düşüyordu. Ve bu düşüş son olmuş olabilir. Çünkü dün vergiyi gerçekten açıkladı ve karar dört Mart'tan itibaren yürürlüğe girmesine rağmen piyasalarda öyle sert bir geri çekilme görmedik. Hatta bu karara Kanada ve Meksika'da dahil edildi ama piyasalarda ufak bir geri çekilmenin ardından tekrardan yükseliş yaşadık. Bu yükseliş piyasalarda bir dip olduğunu artık Trump'ın konuşmalarına rağmen Bitcoin'in de yükselmesiyle beraber yükselişin devam edebileceğini bizlere gösterir. Fakat bugün saat altıda Powell'ın konuşması var. Piyasaların en çok merak ettiği şey Trump'ın uyguladığı tarifelerin Fed'in enflasyonu nasıl etkilediğini değerlendireceği konusu. Eğer Fed bu tarifeler enflasyonu kötü etkiler, Bu tarifeler enflasyonu daha da yükseltebilir derse bizler için kötü olur arkadaşlar. Ama bu tarifeler enflasyonu çok etkilemez. Enflasyon düşüşüne devam ediyor. Biz veri odaklı ilerliyoruz. Enflasyondaki düşüş sürekli olarak devam edecek. Hedefimize yakınız derse işte o zaman piyasalardaki yükseliş devam edecek arkadaşlar. O yüzden bugünkü Powell'ın konuşması piyasalardaki algı açısından çok önemli. Dediğim gibi piyasalar Trump'ın uyguladığı tarifelerin Fed'in nasıl değerlendireceğini merak ediyor. Eğer Fed Trump'ın uyguladığı tarifeler enflasyonu kötü etkiler derse bizim için kötü olur. Hayır, enflasyonu kötü etkilemez. Biz zaten hedefimize yakınız. Enflasyon düşmeye devam edecek derse bizim için süper olur. Bu yükselişler devam eder arkadaşlar. O yüzden bugün ılımlı bir hava var. Piyasalarda yükseliş kokusu var. Zaten bütün altcoin'ler yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Hatta dün benim sizlere verdiğim L T C işlemi var. Sabah yüz dokuz bölgesinden işlemi vermiştim. Hedefim yüz otuz demiştim arkadaşlar. Ben yüz on sekiz yüz yirmilerden çıktım. Ama bugün daha bir gün geçmeden hedefimiz yüz otuz dolar bölgesi geldi. O yüzden bu işlemleri kaçırmamak için videonun altındaki Telegram kanalıma, Twitter hesabıma mutlaka kayıt olun. Beni oralardan takip edin. Ben sizlere buradaki işlemlerin hepsini ücretsiz veriyorum. Hatta ben para kazandığım zaman sizlere çekilişte ödül de dağıtıyorum arkadaşlar. Mesela dün gece banana işlemini verdim. üç yüz dolar kar aldık. Ondan önce avax işlemine girdik. avax yirmi altı otuzlara T P koyduk. avax şu anda yirmi altı yetmiş arkadaşlar, yükselişine devam etti. Ondan önce tekrardan L T C işlemine girdim. iki bin yedi yüz dolar kar aldım. Bu işlemlerin hepsini sizlere ücretsiz bir şekilde veriyorum. Tek yapmanız gereken videonun altına gelip linklerden kanallarımı takip etmek. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Piyasadaki bu ılımlı havaya rağmen dün E T F'lerden yüz seksen altı milyon dolar para çıkışı oldu. Fakat dediğim gibi bugün Powell güzel bir konuşma yaparsa E T F'lere para girişi tekrardan artar. Bitcoin yüz bin doların üzerine atar ve altcoin'lerdeki yükseliş de devam eder arkadaşlar. Gün içi işlem yapan arkadaşlarım bugün altcoin'lere para girişleri çok iyi. Özellikle Ethereum, Ripple, A D A, Trump ve Dogecoin'e para girişleri ön planda. Videoyu durdurup buradaki resimden hangi coin'lere daha çok para girmiş yakından da bakabilirsiniz. Gün içi likidasyon seviyelerine baktığım zaman yukarıda doksan sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesinde likidasyon var. Aşağıdaki likidasyonda doksan altı bin dolar bölgesinde. Az önce anlattığım gibi eğer Powell kötü bir konuşma yaparsa, Trump'ın tarifeleri enflasyonu kötü etkiler derse aşağıdaki likidasyonu alabiliriz. Ama Powell güzel bir konuşma yaparsa yukarıdaki likidasyona zaten çok yakınız. Buradaki likidasyonu geçin, yüz bin dolar, yüz iki bin beş yüz dolar bölgesine kadar yükselebiliriz. Buradaki Crypto Bubbles'tan altcoin'lerin ne kadar yükseldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Virtual, S P X, X L M, K A S, Pepe, near, T I A hepsi artıda. Bütün altcoin'ler artıda. Buradaki daha büyük baloncuklar daha çok yükselişin olduğunu bizlere gösteriyor. Gelelim Bitcoin'in saatlik grafiğine. Geçen hafta Trump'ın açıklamalarıyla birlikte burada sert düşüş yaşamıştık. Daha sonra bu düşüş yavaş yavaş kendini bir akümülasyon bölgesine bırakmıştı arkadaşlar. Bakın hatta Adem Havva ikili dibi de diyebilirsiniz. Hatta ikinci dip burası sayılırsa yükselen bir dip de oluştu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki sert düşüşün ardından fiyat V formasyonu gerçekleştirdi. Tekrardan çıktı. yüz iki bin iki yüz dolar bölgesinde, yüz iki bin beş yüz dolar bölgesinde çok önemli bir direnç oluşturdu. Daha sonra fiyat burada yeniden bir akümülasyon sürecine girdi ve şuradaki akümülasyon bölgesini eğer yakında yukarı doğru kırabilirse yüz iki bin beş yüz dolara hedefleyebiliriz. Bu akümülasyon bölgesi bizlere doksan sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesini gösteriyor. Az önce söylediğim likidasyon bölgesi. Eğer doksan sekiz bin sekiz yüzün üstüne çıkarsak hedefimiz yüz iki bin beş yüz dolar olabilir. Yine dün gösterdiğim dört saatlik grafikte düşen kama formasyonu yukarı doğru kırılmış durumda ve Bitcoin dört saatlikte de yükselen tepeler yapmaya başladı. Bu şekilde devam edersek arkadaşlar hedefimiz ilk önce doksan sekiz bin sekiz yüz dolar likidasyon bölgesi, daha sonra yüz bin dolar sadece ara direnç, çünkü orası psikolojik bir direnç olarak kabul edilebilir. Ondan sonra yüz iki bin beş yüz dolar sert düşüşün başladığı yer. Eğer oraya da geçebilirsek yüz beş bin yüz altı bin dolara kadar yükseliş devam edebilir. Ama hepsinin anahtarı bu yükselişin başlaması için bugün Powell'ın enflasyonla ilgili iyi konuşması lazım. Hatta yarın enflasyon verisi de gelecek. Bu da iyi gelirse piyasalar çok iyi olur. Fakat buradaki veriler kötü gelirse, beklenildiği gibi gelmezse Bitcoin tekrardan doksan altı bin doksan yedi bin aralığına, doksan beş bin doksan yedi bin aralığına dönebilir. O yüzden birazcık da temkinli olmak lazım. Aşağıda doksan altı binin altında ısrar etmemek lazım arkadaşlar. Bitcoin için en önemli indikatörlerden bir tanesi de elli günlük hareketli ortalama. Çünkü fiyat elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zaman Bitcoin fiyatı rahatlıyor ve altcoin'lere para girişi artıyor arkadaşlar. O yüzden fiyatın doksan sekiz bin sekiz yüz dolar üzerine çıkması, bakın yine doksan sekiz bin sekiz yüz dolar, elli günlük hareketli ortalama burayı gösteriyor. Fiyat buranın üzerine çıkarsa daha da rahatlarız diye düşünüyorum. Gün içindeki en önemli direncimiz burası. Gelelim Ethereum'a. Ethereum için daralan üçgen kırıldı. Fiyat çok sıkışmıştı. Destek direnç artık neredeyse birbirine çok yaklaşmıştı. Aynı seviyeye gelmişti ve fiyat yukarı doğru kırılımını gerçekleştirdi. iki bin yedi yüz on dört dolar seviyesindeyiz. Yukarı doğru yükselişlerde iki bin dokuz yüz elli dolar çok önemli bir direnç bölgesi. Burası üç altı aylık Ethereum alan yatırımcıların ortalama maliyeti arkadaşlar. O yüzden gri bölge iki bin dokuz yüz elli üç bin dolar bölgesi çok ama çok önemli. Önümüzde Ethereum için en kritik seviye burası. Biliyorsunuz altcoin'lerdeki ezilmenin en büyük sebebi de Ethereum'un ve altcoin'lerin Bitcoin karşısında performansının kötü olmasıydı. Yani Bitcoin dominansın çok sert yükselmesiydi. Fakat arkadaşlar iki bin yirmi Aralık'tan beri ilk defa Bitcoin dominansı bu kadar sert bir satıcı iğnesi yaptı. Bakın birinci burası, ikinci burası. Haftalık grafikte oluşan bu satıcı iğnesi ilk defa satıcıların bu kadar agresif olduğunu bizlere gösterdi. iki bin yirmi Aralık'ta bu iğne geldikten sonra Bitcoin dominansı düşüş trendine girmişti. Eğer yine aynı şey olursa, haftalıkta oluşan bu devasa satıcı iğnesinden sonra Bitcoin dominansı düşüşe geçerse altcoin'lerde hareket başlar. Beklediğimiz gibi Ethereum ve altcoin'ler Bitcoin karşısında çok güzel bir performans gösterebilir. Bu grafiği inceleyenler Bitcoin grafiğine de baktığı zaman Bitcoin fiyatının da bu dominansla birlikte düştüğünü görür. Ama bu sefer bence öyle bir şey olmayacak. Çünkü iki bin yirmide Bitcoin E T F'leri yoktu. Donald Trump Bitcoin'i A B D'nin stratejik rezervi yapacağı sözünü vermemişti. Şimdi bu tarz şeyler olduğu için El Salvador almamıştı o zamanlar. Şimdi bu tarz şeyler olduğu için Bitcoin dünya tarafından daha çok benimsendiği, daha çok sahiplendiği için Bitcoin'in çok düşeceğini düşünmüyorum. Bitcoin düşmeden dominans düşüş trendine girerse altcoin'ler yükselir arkadaşlar. O yüzden iki bin yirmide olmayışımız ama Bitcoin dominansının bu kadar agresif bir satış iğnesi yapması bizler için çok değerli. Bitcoin fiyatı düşmeden dominans düşüş trendine girerse altcoin'ler için ve bizler için süper olur arkadaşlar. Hepimizin zararı çıkar diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.